İyi günler değerli öğrenciler. sekizinci sınıf birinci dönem birinci örnek yazılı çalışmasıyla karşınızdayım. Birinci soruyla başlayalım. Fen ve teknoloji dersinde öğrenciler Mendel'in neden bezelyeleri tercih ettiğini açıklamışlardır. Buna göre hangi öğrencilerin söylediği ifadeler doğrudur? Emir, bezelyeler kısa sürede çok döl verirler. Doğru. İlayda, bezelyeler her ortamda çok kolay yetişir ve yılda birkaç kez ürün verir. Doğru. Deniz, bezelyelerde çok miktarda farklı karakter bulunur. Evet. E, buruşuk bezelye, sarı tohumlu bezelye, yeşil tohum, yeşil tohum rengi, e, mor çiçekli, beyaz çiçekli, çiçekleri e, yanda, uçta olma özelliği gibi birçok özellikleri vardır. Mendel bu yüzden bezelyeler üzerinde çalışma yapmıştır diyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız D diyeceğiz. D N A eşlenmesiyle ilgili olayların gerçekleşme sırasının doğru olabilmesi için hangi numara ile gösterilen ifadelerin yer değiştirmesi gerekir? Burada bir D N A'nın iki ipliği fermuar gibi açılmaya başlar. Evet, önce D N A zinciri şöyle. Önce zinciri fermuar gibi açılır, kollara iki kola ayrılır ve karşılarına da yeni e, zincirler gelir. Bu bir doğru. İki, nükleotitler birbirinden ayrılan ipliklerdeki nükleotitlerle karşılıklı olarak eşlenir. Bu daha sonra gerçekleşir. Üç, sitoplazmada serbest dolaşan nükleotitler D N A'nın açılan zincirlerinin karşısına gelmeye başlar. Evet, bu ikinci sırada olması gerekiyor. Daha sonra iki numara. dört. Bir D N A'dan aynı kalıtsal özellikte iki yeni D N A oluşur. Zaten bu da son aşamadır. Dolayısıyla iki ile üç numaralı yer değiştirilmelidir. Cevap C. Nükleotit D N A'yı oluşturan en küçük yapı birimidir. Nükleotitlerin yapısında şeker, fosfat, organik baz bulunur. Nükleotitle ilgili aşağıda bazı ifadeler verilmiştir. Verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? bir. Fosfat, şeker ve nükle-, tüm nükleotitlerde ortaktır. Doğru. Biliyorsunuz nükleotit de üç birimden oluşur. Fosfat bağı, beş karbonlu şeker, deoksiriboz şekeri diyoruz buna bağlı olarak. Ve bunun ucunda da bir organik baz bulunacak. dört çeşit organik bazdan biri. iki. Nükleotitler taşıdığı organik baza göre adlandırılır. Doğru. Eğer burada adenin varsa bu nükleotidin adı adenin nükleotit. üç. D N A'nın yapısında dört çeşit nükleotit bulunur. Bu da doğru. Adeninle timin eşleşir zaten. Guaninle de sitozin eşleşecek. dört e, nükleotit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Yukarıda bir birinci zinciri verilen D N A molekülünün ikinci zinciri aşağıda verilenlerden hangisidir? Ee, az önce eşleştirmeyi söylemiştik. Timinin karşısında adenin, adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin, sitozin karşısında guanin, yine guanin ve timin karşısında da adenin olacak. Dolayısıyla cevabımız e, A T C G G A, Bursa. Diğer soruya geçelim.
Buna göre seçeneklerden hangisi Umut'un yaptığı doğru sınıflandırmadır? Ee, Umut aşağıda ifadeleri iklim ve hava olayları olarak sınıflandırmak istiyor. bir. Eskişehir'de yazlar sıcak ve kurak geçer. Bu iklimi ifade eder. Uzun yıllar ortalamasından böyle bir ifade oluşturulabilir. iki. Yarın havanın yağmurlu olacağı söyleniyor. Bu hava olayıdır. Yani bunu şöyle eksiyle gösterelim. üç. Sivas'a bu mevsim mutlaka kar yağar. Bu da iklimle ilgilidir. Çünkü e, kar yağdığının, yani daha önceki yıllarda da gerçekleşmiş olduğu e, anlaşılıyor buradan. dört. Adana'da üç gün boyunca sıcaklık otuz derecenin altına düşmeyecek. Bu da kısa süreli bir olay olduğu için hava olayı olacak. bir ve üç iklim. iki ve dört cevap A şıkkı. Bu çaprazlamada e, buruşuk tohumlu bezelye olma ihtimali nedir? Melez genotipli tohumlu iki bezelye çaprazlanıyor. Melez genotipli düz tohumlu iki bezelye. E, düz tohumlu iki bezelye ise beze, melez ise bu şekilde gösterebiliriz. Büyük D, küçük D, ikisi de melezmiş zaten. Çaprazlamada birinci ile birinci ne olur? Büyük de büyük de. Birinci ile ikinci büyük de küçük de. İkinci ile birinci yine büyük de küçük de. İkinci ile ikinci de küçük de küçük de. Bize neyi soruyor burada? Buruşuk tohumlu bezelye olma ihtimali. Burada görüyorsunuz çekinik karakter düzgün tohum geni buruşuk tohum genine baskınmış. Büyük harfle gösterildiği belli zaten. Dolayısıyla bunun olma ihtimali dörtte bir, yani bunu da yirmi beş ile çarparsak her iki pay ve paydayı eşitlik bozulmasın diye yüzde yirmi beş olur. Cevabımız A şıkkı. İlk üç çocuk erkek olan bir ailenin dördüncü çocuğunun kız olma ihtimali yüzde kaçtır? Cinsiyet e, kromozomlarının e, annede X X, babada da X Y olduğunu biliyorsunuz. Her halükarda anneden X, babadan da X veya Y gelebilir. Bunların oluşma ihtimali ise birinci ile birincinin oluşma ihtimali X X, birinci ile ikincinin oluşma ihtimali X Y. Dolayısıyla her zaman ikide bir, yani bir bölü iki ile, yani yüzde elli ihtimaldir doğacak olan çocuğun kız veya erkek olması. Dünyanın güneşe göre konumları, konumlarına bakılarak ifadelerinden hangisi ya da hangileri söylenebilir? Burada konumları görüyoruz. bir numara yirmi bir Aralık tarihi, yani güney yarımkürenin yaz, kuzey yarımkürenin kış olduğu tarih. iki numara yirmi bir Mart, üç numara yirmi bir Haziran, dört numara da yirmi üç Eylül tarihleri. bir, üç konumunda güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır.
E, bu yanlış. iki, iki ve dört konumlarında e, kuzey yarımkürede sırasıyla ilkbahar ve sonbahar mevsimleri yaşanır. Bu doğru. üç, bir konumunda kuzey yarımkürede geceler gündüzlerden uzundur. Hemen bakıyoruz bir numarada kuzey yarımkürede geceler gündüzlerden uzundur. Bu doğru. Cevabımız iki ve üç. Tabi burada numaralandırmayı ben yaptım. bir, iki, üç, dört şeklinde. Soruda eğer bu numaraların yerleri farklıysa bu şıklar belki değişebilir. Buna göre cevabımız C şıkkı. Bir şehirde geceler uzun, gündüzler kısa yaşanmaktadır. Dolayısıyla geceler uzunsa burada kış mevsiminden bahsedebiliriz. Ee, bu şehirle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? A. Bu şehir kuzey yarımkürede ise yaz mevsimi yaşanmaktadır. Yanlış. Bu şehirde kış mevsimi yaşanmaktadır. Doğru. Bu şehir güney yarımkürede ise yaz mevsimi yaşanmaktadır. Yanlış. Bu şehirde güneş ışınları dik gelmektedir. Zaten yanlış olduğu belli. Gecelerin uzun olduğu dönemler güneş ışınlarının eğik düştüğü yani kış mevsimini ifade edebilir.